Şimdi bir kız çocuğunun hikayesi gelecek. Tuğçe, okul zamanı açıldı dedik, tatil bitti. Tuğçe, evet, ailesi okula gönderdi. Ailesi de vekil, milletvekili ailesi. Ama Tuğçe için öğretmen yok. Tuğçe için öğretmen yok. Öğretmen olsa bile sınıf yok.
Bir okul bahçesi ama sadece oynuyor, eğitim almıyor şu an. Eğitim verecek bir öğretmeni yok, bir sınıf da yok.
Milyonlarca öğrenci ders başı yaptı, Tuğçe okulun kapısında kaldı. Babası bir milletvekili, annesi doktor. Tuğçe ise otistik bir öğrenci.
Sıkıntılar yaşadığımız yer Ankara. Anadolu'yu bir düşünün. Ben burada çocuğuma eğitim sağlayamıyorsam Anadolu ne yapıyor?
Vekil böyle dedikten sonra millet ne yapsın denecek örnek bir olayla karşı karşıyayız. Ne sınıf var ne öğretmen var. Tuğçe babasıyla annesiyle birlikte okulun kapısında kaldı. Tuğçe diğer normal öğrenciler gibi TEOG sınavına girdi, bir okulda kazandı. Ancak Milli Eğitim özel durumu nedeniyle onun kaydını Gölbaşı'nda bir Anadolu Meslek Lisesi'ne yaptı. Sabah büyük bir heyecanla gittiler okula, hayal kırıklığıyla çıktılar.
Müdür beyin söylediği şu: sizin çocuğunuza eğitim verecek bir durumda değiliz. Sınıfımız yok diyor. Hadi sınıfımız olsa öğretmenimiz yok. Özel eğitim öğretmenimiz yok.
Tuğçe gibi otistik öğrenciler Ankara'da bu okula yönlendirilmiş. Ama hiçbir hazırlık yapılmadan ne okulda sınıfları düşünülmüş ne de onlara özel eğitim verecek öğretmenleri.
Kağıt üstünde var ama pratikte yok.
Okul yönetimi de milletvekili Baba Çetin Arık da okula gitmek için geceyi uykusuz geçiren Tuğçe de çaresiz kaldı. Dakikalarca okul bahçesinde koştu, akranlarını izledi sessizce. Konuşmadı hiç. Kendisi gibi 26 bin otistik öğrencinin isyanını içinde bastırarak.